Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı 8. sınıf Sosyal Bilgiler dersinin 6. ünitesi olan Atatürk Dönemi Türk Dış Politikası testini çözeceğim. Ancak bu testte arkadaşlar bir soru var sadece. Şimdi hocam neden böyle derseniz sanırım geçen senenin testleriyle aynı testlermiş. Koronadan dolayı konular da eksik olduğundan dolayı arkadaşlar böyle bir yola mı gittiler tam olarak bilmiyorum. Ben olan testlerin hepsini çözeceğim. Ancak 5. ünite de yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani hoca neden çözmemiş demeyin. Ben Milli Eğitim sayfasındaki kazanım testlerinin hepsini çözdüm arkadaşlar. Tamam mı? Bir soru var zaten. Birinci sorudan başlayalım. Taraf devletler Balkan Antantı ve ile İkinci Dünya Savaşı öncesi bulundukları bölgede barışı ve güvenliği sağlamayı amaçlamışlardır. Yukarıdaki harita ve bilgi değerlendirildiğinde Balkan Antantı ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şurada ne demiş? Balkan Antantı'na katılan ülkeler sarı olarak gösterilmiş. Yani Türkiye, Romanya, Yugoslavya, Yunanistan. Bunu kodlarsak arkadaşlar, hocam ben bilmiyorum, ya unutuyorum derseniz teyyare diye kodlayabilirsiniz ya da tayyar. Tamam mı? Kodu böyle bilin arkadaşlar. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya. Tamam mı? Kodla bunları bilmenizde arkadaşlar fayda var. Tabii ki Y'den Yugoslavya ve Yunanistan olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Yani R'nin Romanya olduğunu, T'nin Türkiye olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sadece bu size hatırlatma olarak yeter diye düşünüyorum. Bakalım. Antant'a katılmayan Balkan ülkeleri vardır diyor. Şimdi arkadaşlar biraz aşağı alalım. Evet vardır. Mesela Arnavutluk, Bulgaristan. Doğru. Bu doğru. Karadeniz'in güvenliği sağlanmıştır diyor. Hayır arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Buna ulaşılamaz harita bilgisinden. Türkiye barışçıl bir politika izlemiştir. Evet arkadaşlar, Türkiye barışçıl bir politika izlemiştir. Bu da doğru.
Neden? Çünkü antlaşmaya Türkiye'de katılıyor. Değil mi? Kodu neydi? Tayyar ya da teyyare diyorduk değil mi? Türkiye, Yugoslavya, Yunanistan, Romanya. Balkan Antantı'na katılan ülkeler dediği zaman bunları yazmanız lazım arkadaşlar. Sınavlarda geliyor. Ulaşılamaz dediği için cevabımız A. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.